On Madde kanalına hoş geldiniz. Bugün on maddede Safiye Soyman'ı tanıtacağım. üç Mart bin dokuz yüz altmış bir tarihinde doğmuştur. Bolu'da dünyaya gelmiştir. on üç yaşındayken görücü usulü evlendiği eşiyle on yıl birlikte yaşamıştır. Bir dönem İmar İskan Bakanlığı'nda genel sekreter olarak çalışmıştır. altı sene boyunca Ankara Devlet Klasik Müziği Korosu'nda yer almıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri iş adamı Faik Öztürk ile birlikte yaşamaktadır. İlk albümü bin dokuz yüz seksen yılında yayınladığı Aşk Olsun Sana adlı albümdür. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on yılında yayınlanan Gönül Ferman Dinlemiyor adlı diziyle yaşamıştır. iki bin on yedi yılında yayınlanan Dünya Güzellerim adlı program sayesinde tanınmıştır. Balık burcudur.